Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Sizlere bugün Batch file yazmasını, kısacası sadece kullanımını göstereceğim. Bununla her şeyi yapabilirsiniz. Ne yapabiliriz diye sorarsanız, örnek veriyorum. Bir Windows servisini kapatıp açabilirsiniz. Bir programı açıp kapatabilirsiniz. Hatta bilgisayarınızı bile zamanlayarak kapatabilirsiniz. Bu artık sizin bilginize bağlı olan bir şeyler. Bunlar basit şeyler. Şimdi ben size kısacası göstereyim. Konuyu fazla uzatmayayım. Ee, ben ne yapacağım? Bu, mesela bir servisi kapatacağım. Bu servisi nasıl kapatırım? Ee, önce batch file için metin belgesi oluşturuyoruz. Ee, sonra giriyoruz. Servisleri net komutuyla net yazdığımız zaman e, start dersek başlatır. Basit İngilizce terimler. Stop dersek durdurur. Şimdi ben size göstermek için Windows R'ye bastım. Windows R çalıştır komutu geliyor. Buraya services nokta M S C yazıyorum. Bu, ay, bu hizmetler bölümünü açar. Buradan iniyorum. Ne kapatabilirim? Yazdırma biriktisini mesela kapatıp başlatabilirim. Başlatayım. Hizmet durumu gördüğünüz gibi durduruldu diyor. Şu an çalışmamakta. Bunu başlatacağız. Buraya net yazıp start dedim. Daha sonrasında neymiş hizmetimizin adı? Bakalım. Hizmetimizin adı Spooler. İndirdik aşağıya. Bu şekilde dedik. Ee, bunu batch file yapmak için dosya deyip farklı kaydet diyoruz. Ben ismine Spooler diyeyim. Spooler e, başlat deyip sonuna bat ekliyoruz. Bat dediğim zaman batch file'ımız olmuş oluyor. Ee, Windows onda özellikle bunu iki sefer tıklarsanız gördüğünüz üzere hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Bu tip şeylerde yönetici olarak çalıştır derseniz gelen şeyde evet dersiniz. Gördüğünüz gibi hizmeti başlatılıyor dedi. Şöyle F beşe basayım. İneyim en aşağıya. Gördüğünüz gibi yazma birikisi artık çalışıyor. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, başka da bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler, iyi akşamlar.